Merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire'ın devamını çekiyoruz. Bakın yeni güncelleme geldi. Her yer S harfiyle doldu. Takım. Başlayalım arkadaşlar. Bakın beklenen ekranda artık şey çıkıyor. Beklenen süre 13 saniyede açılacakmış. Öyle bekleniyormuş. Maç oynanıyor bakın. Bunu eğer kapatıp yeniden başlayabilirsiniz. Artık süre sağ üst köşede gözüküyor. Ve o süreyi beklerken böyle şeyler de yapabiliyoruz. Dışarıdan bir şeyler de. İşte böyle bir güncelleme. Duyup duymamayı. Karakter. Arşiv. Mağaza. Ay yok. Saçım böyle çok kötü. Durun arkadaşlar, ortağımı çağırayım ben. Kuşan yanımda. Şimdi onu zıplatayım. Ah be, zıplatamadım. Neyse başlıyoruz. İlk 2 dakikadan. Videonun 2 dakikasından ikinci. Evet bakın. Böyle bir dövüş yeri var. Buradan iniyoruz. Bakın buradan. İşte bakın. İşte bakın. Mesela ben bir şey dedim. Beraber kal. Bakın chat geldi. Konuşmak yerine. Bu arkadaşlar görüyor musunuz? Havaya fişek koydum. S harfi yapıyor. Free Fire çok güzel bir çılgın savaş oyunu arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz. Adı Garena Free Fire. Takım arkadaşlarım atladığında ben de atlayacağım. Çıkar tuşuyla.
Herkes atladı, ben de atlıyorum. Ben nereye? Şuraya ineyim. Bakın bir de şöyle göz eklenmiş. Hani böyle etrafa bakarken bu gidiyordu ya. Gitmesin diye böyle bir göz eklenmiş. Ben dün akşam bir maç attım. Her şeye baktım. Evet, şurada güzel bir silah. Dün çok adam öldürdüm. Ama sonra da öldürüldüm. Vurdum vurdum vuruldum. Ama elim hep göze geliyor. Çanta var. Yok, kaskmış. Klasik kask. Tamam ya. Adam da vururuz. Başka silahlar da buluruz. Hiç yok da neydir? Dandik çanta olsa bile. Bu ne ya? Neyse, ben bununla araba patlatırım. Selam, ne yapıyorsun kanka? Selam, ne yapıyorsun kanka? Çok kolay seni vurmak. Artık ölürsün de diyorum ben. Bu ne ya, bu noob? Noob'tu ya bu. Başka adam mı gördünüz? Tamam. Siz vurun onu. Vurun vurun vurun. Patlat bu arabayı da. Kimse binemesin. Tamam. Adamın da kötü silahları varmış. Ama adam ateş etmiyor ki. Aa, doğru dürüst bir çanta ve kit. Yok be. Ya ben bu dürbünü sevmiyorum. Yok. Çantamdan o dürbünü atacağım. Nerede? Dürbünü takmışım çoktan. Durun çıkartayım. Tamam, böyle kalsın. Nerede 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 adam, nerede adam?
Arkadaşlar ekranda adamı göremiyorum. Haritada gözüküyor da. Yok, kit basmaya gerek yok. Teşekkürler, öldürdün yani. Nesi varmış adam? Tamam. Ben bu dürbünü seviyorum. Derken bir adam. Ya yeter, hep sen mi öldüreceksin ya? Biraz bizi bırak. Sıfır leşimiz var, Allah Allah. Ha, onu da öldür tam olsun. Konuşma da varmış arkadaşlar. Hem konuşma hem chat. Bakayım. Bunu öldürdün. Arkamda bir yerde yok. Tamam, koşuyorsak. Ben bu silahı çok sevdim. Bir de dürbünü boğulunca. Nerede o adam? Ya yeter ya. Zırh da lazım bize he. Şöyle. Zırhımız oldu. Senin kaç kitin var? Arkadaşlar yanlışlıkla sıktım. Biniyor mu? Ben de bindim. Gidelim bakalım. İndik. Çok saçma. Şimdi de iniyoruz arkadaşlar. Orada silah varmış.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ben onu takip etmeyeceğim. Kadir'i falan takip edeyim. Adam mı gördüm arkadaşlar? Dediğimi yapmayı unutmayın. Gel buraya. Yere düşürdüm adamı. Kötü silahla adamı öldürüyoruz. Şöyle yere yatayım, belki başkası da vardır. Oha adamın. Tamam. Kit basayım. Şöyle. Şimdi kalkabilirim. Tüm takım arkadaşlarım yukarı çıkmış da. Benim haberim yok. Ben artık 3 numaranı takip etmiyorum. İşte öyle güzel bir göz var burada da. Uf. Ama siz de öbür dağda mısınız? Burada ne işin var? Oradan alan geliyor. Aha. Ben kaçıyorum o zaman. Silahla koş, silahla. Bu benim, bu adam benim.
Evet. Ez onları. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Git acilen lazım bize. 10 kişi beni izliyor. Arkadaşlar kaçacaktım ama en kötüsünü yaptım. 10 kişi izliyordu beni arkadaşlar. Bakın bitişte de böyle bir şey. Devam diyelim. Bir dakika ben Kadir arkadaşlık isteği attım. Lobiye dönelim. Onlarla şimdi arkadaş oldum. Evet arkadaşlar şimdi 3 kişi başlıyoruz. 2 kişi. Evet. Anya. Bunları alayım bakayım. Çünkü bunun da dürbünü var ya arkadaşlar. Niye bunu seçtiler ki? Hadi bakalım. Alan da zaten küçük. Ne yapacağız belli değil. Aha oralar dolu kaynıyor.
İşte böyle zor bir yer burası. Arkadaşlar sessiz durdum, özür dilerim. Şimdi ben bu silahı aldım. Bir evin içine başladık. Hadi bakalım. Koşalım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi biz adamlardan çok uzaklaştık. Arkamızda biri mi var? Koş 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 koş. Sen ne yapıyorsun acaba orada? Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Önüme geçti ya. Daha başka silahlar var. Sıcarı alayım ben. Aynen sıcarda kalsın. Şunu yerde şunu alayım. Aynen tamam. Evet başladık. Anam. Senin başkası sandım. Kim var ki? Ölüyorum ölüyorum. Yardım yardım yardım. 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 Teşekkürler. Ya ölüyorum. Arkamızda var. Ölüm.
Arkadaşlar çıkma yok bunda. O yüzden izleyeceğiz. Adamın canı alsa iyileştiriyor. Kit bas. Arkadaşlar sizi yormamak için videoyu durduruyorum ama kazanacağız. Ölüyorsun, arkandan vuruyorlar. Oraya bomba attı galiba. Çok güzel oynamıyorlar mı? Birbirine yardım ederek. Zafer. Kazandık arkadaşlar. Savaş perileri kazanıyor. Ben AUG alayım. Tamam, AUG kalsın ben. Bu sefer böyle evli bir yerdeyiz. Arkadaşlar. Açıldık. Ben şu İbrahim'in yanından gideceğim. Silahı elimden bırakmayacağım arkadaşlar. Ben bunda niye hiç kill yapamıyorum? Alan geliyor, alan alan. Hop. Hiç alanı hesaba katmıyorsunuz bu oyunda. Anca öldürmenin peşindesin.
Ne oldu? Evet, kazandık arkadaşlar. Evet, kazandık. Boyak, tebrikler. Devam. Lobi. Şimdi arkadaşlar. Oley be, tebrikler kazandı. Eğer bu maç hoşuna gittiyse lütfen Kelly için pozitif bir yumruk bırak. Yorum bırak. Eğer şimdi değil. Takım çarpışması olmasın. Klasik bir başlayalım arkadaşlar. Kalahari'de. Orası galiba. Paket. Ben neyim olsun isterdim? Böyle bir şeyim olsun isterdim. Başla, yeniden başlayalım arkadaşlar. Uçağımıza binip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.